Neden Edward ile az kalsın nişan atıyorduk Part 2. Biliyorsunuz arkadaşlar, en son babam Charlie benim tüm bu yaşadıklarımdan sonra ağladığımı görünce dayanamayıp Edward'ların evini basmıştı. Aslında babamın benim hakkımı savunması hoşuma gitse de Edward ile aramızın bozulacak olmasından çok korkmuştum. Nitekim korktuğum olmuştu. Babamın evlerini basmasına çok sinirlenen Esme, yıllar boyu unutamayacağım o sözleri söylemişti. Senin kızının kasabada kurtlarla adı çıkmasına rağmen biz onu kabul ediyoruz. Bir de suçlu biz mi oluyoruz? İşte bu sözle beynimden vurulmuştum. Bu arada yeni kitabım Bir Kurt Sevdim çıktı. Satın alıp okumak isteyenler profildeki linke göz atabilir. Neyse, Esme'nin o sözlerinden sonra ben bir şey söyleyip söyleyemeyeceğini öğrenmek için Edward'ın yüzüne bakmıştım. Annene bir şey söyleyecek misin dedim. Cevap vermedi. Edward'ın hemen yanında Alice ve Rosalie duruyordu. Korktuğum olmuştu. Edward benim yanımda olmamıştı. Ona bohçada hediye ettiğim saatine bakıp duruyordu. Ben de Edward benim arkamda durmadığı için ağlayarak Cullen'ların evini terk etmiştim. Artık her şeyin bittiğini düşünüyordum. Tam o sırada önümde bir araba belirmişti. Devamını Part 3'te anlatacağım canlarım. Lütfen takipte kalın.